Baksanıza ne güzel kızartmışlar ikiciyi bir. Ben de geldim oturdum buraya. Bezeler nasıl anne, bayağı kaba kaba olmuşlar değil mi?
Hmm, şiştiler.
Güzel olmuş.
Az evvel ettim de.
Ayarını çok beceremedik biz bunun ama.
Hmm, ayarını ille kurcalandı herhalde anam.
Dursun bakalım.
Ben bilemedim.
Bir bak içi kızarıyor, bir daha bak kararıyor. Şunlar güzel olmuş gibi.
Güzel güzel anam. Ne var işte güzel ne? Hı.
Unlucu olmuş ama olsun, güzel kızarmış.
Hı.
Tam babamın istediği gibi ince ince.
Babam onu gari şeydir.
Babam çok kaba sevmiyor.
Ha. Oo. Çok durutmaya gelmeyecek anam.
Azıcık unla, unlasam da bu sefer şey oluyor değil mi? Semit getireydik.
Hı. Bir bakalım.
Ya olsun gari ya. Bakayım.
Bu ekmeğim yapışacak gibi bakalım.
Hı?
Yapışacak gibi aslında.
Şimdi bir şeyler baksa. Siz ne ettiniz be?
Biz de anam işte zeytin topladık. Kuyun başından dün zaten indirdiydim yere.
Yapmacayım dur şuracık örtülü ama yine.
Şeyim var. Onu topladık işte. Çuvala doldurduk, ayıtladık. Bir yüzünden babam kesti. İşte biz de aynı uğraştık. Bir yol öğlen geldik işte ben namazı kılasam babam da bir şeyler hazırladı yedik.
Hı.
Bir yol orada gittik. Şeyin çıktı.
Şey mi, ahırın arkasındakine mi?
Oraya çıktı, ben hayatta çıkmadı da gelmedi dedim. Kendi çıktı oraya.
Ama onu beraber alsak olurdu ya. O kayıyor böyle şeylerin, kiremitlerin üstü.
Hmm. İşte ben korkuyorum anam.
Geçen sene de ben aldıydım değil mi orayı?
Baktım gayye Fatih o şudan dedi. Kaysan da benim yapacak bir şeyim yok dedim.
Olurdu. Öbürünü alman da beni bekleyin bari.
Hmm, işte dibinde kaldı galiba zeytinlerin de temizlenmedi.
Hı? Beraber alırız onu. Yalnız çıkma.
Hmm.
Baksana ne oldu amca işte.
Yazık işte değil mi? Allah korusun. Allah'ın korusun gari herkese anam.
Aynen.
Çok zor vallahi. Ödümsü diye şöyle.
Çok yüksek de değilmiş düştüğü yer ama işte olacak olacak.
Ama olacak. Anam ayağını çevir düşersin gene olur olacağında. Olacak gari o.
Olacak da öleceğini oraya geçilmezmiş.
O adama o, o yazılmış.
Taş var mıymış olduğu yerde taş mı lan?
Taş varmış diyorlar baba. Taşın üstüne düşünce bu omurilik kırılmış. Zaten hani on beş on beş yirmi gün oldu herhalde yoğun bakımda yatalım.
Deme şeyden kırılır mı deme. Oldu.
İşte yazısı öyleymiş galiba, yapacak.
Vallahi bu ekmeğim iyi olmadı baksana.
Olsun, olsun. İşte ondan korkuyorum, başına çıkma.
İşte Allah koru ya Rabbim. Güzel Allah'ım herkesleri korusun.
Ya. Bu zeytinden düştü mü adam şey olamıyor. Şeyde Karaveller'de bir iki tane öldü öyle kadın.
Aynen.
Ama çıkmasan olmuyor baba.
Yani
İlla çıkacaksın ama
illa çıkılıyor işte.
Çıkmasın geç.
çıkılmasa alınır mı? Dallar alınmıyor. Hepsi de alçak değil.
İlla merdivanda tam oturtturacaksın kızım.
İlle korkuyor anam, insan korkuyor.
Ya bu artık baba merdiven düşme değil herhalde bu. Merdiven kendi, kendi düşük merdivenden. Ben de çok şeyini soramadım da.
Yazılmış anam, yazılmış. Yazılmış yavrum.
Yazısı o işte. Ee, ağacımız taşımız bize yeter, vakit geçiririz demişler. Hani vakit mi geçirebileceğiz demiş de vakit geçiririz demiş babam da. Yavaş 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 bizim her yer ağaç diye.
Tarlada.
Gider azıcık kurdanır gelir dinleniriz demiş. Aynı sizin gibi işte mesela.
Öyle öyle. Bizimdeki gitsen.
Aynen ya.
Hmm.
Çalışmasan olmuyor, az çok buradan yez.
Maşallah bir zeytinler vardı baba. Aynı senin bu yeni diktiğin yerden bir iki sene önce dikildi.
Evet.
Başları yıkıp duruyordu maşallah.
Nerede o?
Evlerinin yanında. Amcam bile yakın.
Ha, evin arkasında.
Ha, amcam bile yakın.
Orada şey diktiydi bize bu.
Kayısı diktiydi. Kayısıyı söktüler.
Ha.
Zeytin diktiler.
Doğru canım. En iyisini yapmış.
Bayağı yaptık şöyle bakın. Kızarıp kızarıp güzel kızardılar. Şimdi azıcık şurasını üzmüş yine ama. Neyse orasını ben yiyeyim gari anne.
Baban zaten öyle gevrek yerlerini yer ki.
Hmm.
Baban sever.
Bu benim olsun. Şu babamın olsun. Bu ince.
Hmm.
Gene güzel kızardı iyice. Çilli çilli oldular.
Güzel güzel anam, güzel güzel.
Böyle bu ağır yavaş yavaş pişecek. Çayımız bir tarafta pişecek. Yiyeceğiz böyle öyle bir şey yani bu.
İşte kahvaltı türü yiyeceğiz.
Saçta olsa, saçta olsa dört beş tanesini sıralı yürüsün değil mi anne?
Saçta bir gün bir bol edelim ama işi bitirelim.
Tamam.
Sacı kapatalım öyle.
Bir hafta sonu. Bir hafta sonu yapalım öyle.
Öyle yapalım anne.
Çocuklar da olsun hep beraber çayla şöyle.
İnşallah. İnşallah annem.
Yavaş yavaş işte bak içini çeke çeke pişiyor böyle.
Hmm, bunu da acele etmeyeceğim ona. Acele etmeyeceğim.
Çayı koydunuz mu kızım?
Koyduk.
Bak kırmızı olan yanınca biraz içi kızarıyor, birden kızarıveriyor. Öbür türlü içini çekiyor karanlık olduğunda. Bu annemin, bu biraz kabaca.
Mahsus kapattım ya, bu da şey olmazsa kapatacağım.
Allah. Sıcak oldu içeri, soba da yandığından herhalde.
Hmm. Güzel.
Heh, şöyle atayım.
Allah Allah.
Mısırlı olsa da güzel kokar anne bu. Bir, bir arada mısırlısını yapsak ya. Mısır değil mi?
Olur gene de.
Benim azıcık vardı mısır unu. Karıştıralım bir dahaki sefere.
Olur.
Kokulucu olsun.
Olur. Yapışacak da ondan şey yapacak.
Hı?
Yapışacak diye.
Tepsiyi koymuşum dedim ya. Seni de koysan şöyle rahat yazardın da.
Ha, bunda da iyi oluyor yanım. Geniş oldu bunda.
Te- Şeyde olunca çok eğilmezsin, belin ağrımaz.
Ha.
Sen öbür döndürgeç nereden mi? Bu küçük olan.
Hangisi?
Bir de bunun büyüğü olması lazım. Bir büyüğü.
Bilmiyorum anam. Büyükler var da endiyenin ucuz almışız biz.
Hı? Öyle mi?
Ha, endiyen amarat için almışım.
Hmm. Bunun bir de şöyleleri vardı büyükleri.
Yengen öyle ucu sivridir bir yol. O şey yapıyormuş eniştesinin orada.
Hı.
Bir bakmış Şerife'nin orada gözüne yaramış.
Hı.
Eniştesi Şerife görmeden kat çantaya götürdümüş o da.
<laughs> Öyle olsa gene yapar onlar, ağaçın içinde var.
Oradan aldım geçiyordum. Aldım geçiyordum diye öyle güzel bir şeydir kibarcık.
Ha.
Burnu sivridir onun aynı öteklermiş. Endiyenin çok ucu değil.
Bu şöyle kokuyor.
Hı, hı.
Azıcık sivriltsen olabilir şurasında. Şöyle azıcık sürtüp sürtüpsen.
Bak bakalım anne ya orada. Görünüyor mu ya da?
Olmadı, daha kızarmadı. İşte dedim ya, bu yavaş yavaş böyle enim konum işi.
Hiç hiç acele etmeyeceğim bunda.
İçini çeke çeke pişecek.
Kapatsana hemen belli olmaz.
Şöyle kıpırdadım bari bir de.
Üstüne dursun.
Bakayım. Hmm. Bir bakayım. Ee, dipten biraz daha ilerisi biraz fazla kızartıyor bak.
E, tüz piştiyse onun bayağı ucuz olmuş.
Bak.
Tüz mü?
Bak şurası mesela arkaya gelen yer kızarıveriyor yani.
Kıpırdatacak biriyle değil mi?
Hmm. Çevireceğim.
Hı. Bakayım ya şey olacak ha. Bir yeri, bir yeri yok mu da?
Sıcak. Şunu da çevireyim.
Onu döndür ver.
Şöyle iyice düzlersen düz oluyor, iyi oluyor. Oh. E sizin küçük zeytinler ermiş mi? Hepsi de.
Ermiştir anam ermiş. O zaman çakırlıydı bir ara vardığımda. Çakırlarını seçtim dura beş kilo yediydim.
Ha, dilecek bitti galiba.
Dilecik yok gar. Serttir dilsen gene olur da zor. Şeye katacağım. Beşer kiloları.
Hmm. Şey tuzla.
Erginden katın.
Tuzla katıp sallayacaksın galiba. Arada bir de ekmek vuracaksın ya.
Hmm. Erginden katın. Yoksa götürelim benim burada şişelerde de var hepsini vereceğim.
Var anne de seçemedim yani.
Ha.
Bugün seçsem olacakmış aslında ileri geri gidese.
Seç. Şey olursa buradan da seç de işte bizim de öyle doldur sonra bir gün gidiyor işte bu.
Ama sen, sen yapıyorsun işte ya, seninkini yeriz. Biz yapamazsak da ne olacakmış?
Olduk geri yeriz. Yeriz anam ne olacak? Yalnız olsun.
Değil mi? Bak yeriz.
Olsun yalnız annem.
Daha poşetin içini çektim.
Toruncuma, toruncuma katın. Bu senenin yeni senesi tabii.
Zeytin.
Ha.
Aslında bir iki bidon ona yapasım var. Annem diyorum zeytin falan almıyor mu diyorum. Buradan hani gönderemedik diyorum. Anne zeytin biraz lükse kaçıyor diyor. Yani pahalı diyor. <laughs> Ay oğlancım dedim, yiyeceğin kadar alırsın dedim.
Çocuğum ne yapsın?
Buradan gene gönderirim ben sana dedim. Ya kargoyla gönderecek.
Ha.
İşte onu da şey yapmadım. Bak güzel kızardı.
Kargoyla olsa tabii.
Geri de zeytin bahalı.
Çocuğa ne diyeceğim?
Zeytini diyor lükse kaçıyor anne diyor.
Aynen.
Nasıl olsa şimdi gelecek ya, geldiğinde götürsün. Beş on beş
Öyle etsin. O zaman öyle iki bu şişelerde de var anam benim. Sulu.
Öyle yaparız galiba onları.
Sulu şeylerden katılırsın. Nasıl oldu anam bu? Bayağı oldu mu?
Neyse biz böyle. Ha?
İyi mi gari?
İyi gibi anneye. Dur şunu da bir çevirelim mi? Biz böyle işte devam edelim. Çayımız da pişiyor ocakta. Bunlara bir tereyağı süreriz. Dur anne. Şu göbek bak şurası şey.
İyi. Biraz kaba kalır oraya herhalde.
Şurayı kaba kalıyor.
Ha.
Ondan dolayı ayarsız pişiyor bak.
Doğru, doğru.
İşte böyle arkadaşlar. Annemle babam başlamışlar. Biz de geldik bu şekilde pişirdik. Çayımızı kahvemizi az sonra içeceğiz. <laughs> Şuraya koyarız, soframızı yeriz. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bu videomuz böyle olsun.